Yardımcı pilot, 10.000 metre yükseklikte dinlenmeye hazırlanırken aniden yanık kokusu aldı. Hemen mutfağa gidip kabin memurlarına sordu ama onlar hiçbir şey koklamadıklarını söylediler. Verdikleri cevap şüphesini gidermedi, bu yüzden durumu kaptana bildirmek için kokpite koştu. Kaptan haber karşısında şaşırarak kendisinin de hiçbir şey koklamadığını söyledi. Sakinleştikten sonra kaptan, uçuş güvenliğine öncelik vererek hemen kokpit ışıklarını açtı. Işıkların altında dumanı fark ettiğinde durumun ciddiyetini hemen anladı. Kaptan, yardımcı pilota kokunun kaynağını bulmasını emretti. Yardımcı pilot tüm kabin memurlarını topladı ve onlara kabinin farklı bölgelerini kontrol etmelerini söyledi. Yolcuları telaşlandırmamak için durumu bildiren bir anons yaptılar. Ancak geniş çaplı denetim kalp hastası bir kadının paniklemesine neden oldu. Kadın hemen düzenli ilacını almasına rağmen yine de nefes darlığı hissetti. Oğlu bu duruma neden olduğu için öfkeyle yardımcı pilotu suçladı. Ancak yardımcı pilot yolcular arasında daha fazla panik yaratmamak için şikayeti görmezden geldi. Sadece uzaklaştı. Bu sırada kadın bayılmıştı. Ne yazık ki ona yardım edecek doktor yoktu. Kaptan bilgilendirildiğinde hemen uçuş rotasını değiştirdi ve acil bir duruma hazırlık yaptı.